Değerli arkadaşlar, bugün de biraz trigonometri konularına bakalım. Trigonometriyi biz elektrikte çok sık kullanıyoruz. Sinüs, kosinüs kavramlarını. Özellikle çok kullandığımız kavramlar tanjant, sinüs, kosinüs, kompansasyonu, bunlar güç hesaplarında. Bunlar arkadaşlar olmazsa olmaz konular. Şöyle bir tane birim çember çizelim arkadaşlar. Şurası 1 olan 1, 1, 1 olan bir çember çizdik. Değerli arkadaşlar, bu birim çembere göre şurası A noktası, B noktası, C noktası, D noktası dersek A'da arkadaşlar 1 0'dır. Yani Y 0'dır. Şurası X, şurası Y derseniz. Şurası arkadaşlar 0'dır X. Burada Y 1'dir. Artı 1 yani. Şurada C noktasında arkadaşlar eksi 1'dir. Y 0'dır. D noktasında ise şurası artı Y, şurası eksi Y, şurası artı X, şurası da eksi X olduğunda şurası da arkadaşlar 0, x'i 0, şurası da eksi 1'dir. Şimdi buna göre bir çemberin çevresi nedir arkadaşlar? Çevresi 2pi çarpı R'dir değil mi? Çemberin çevresi. R 1 olduğuna göre, R eşittir 1 olduğuna göre arkadaşlar bu çember 2pi'dir. O halde şuradan başlayıp 0 dereceden başlayıp 90, 180, 270 tam turu tamamladığında 360 dereceyi tamamladığında ne olmuş oluyor? Bunun çevresi 2pi olmuş oluyor. Değerli arkadaşlar, burası 2pi ise şurası pi demek. 0 pi, şurası da 2pi. O halde şurası pi bölü 2, şurası 3pi bölü 2 olacaktır. Yani 1,5 pi gibi bir değer olacaktır diyoruz. Burada bölgelerimiz var. Şuraya birinci bölge, şuraya ikinci bölge, şuraya da üçüncü bölge, şuraya da dördüncü bölge diyoruz arkadaşlar. Bu duruma göre arkadaşlar 2pi eşittir 360 derece 400 grattır. O zaman pi nedir? 180 derece 200 grad. Pi bölü 2 nedir? 90 derece.
100 grattır arkadaşlar. 3 pi bölü 2 yani şurası 3 pi bölü 2 270 derece, o da 300 grad yapacaktır. Bu verilerin ışığında arkadaşlar şöyle bir formül ortaya çıkarılabilir. Oran ortaya çıkabilir. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi eşittir grad bölü 200 şeklinde arkadaşlar bir formül eşitlik ortaya çıkarabiliriz. Şuradan başlayıp arkadaşlar şuradan başlarsa saat ibresinin ters yönünde açı derecesi artı şeklinde, şuradan başlarsa da eksi olarak ifade edilir. Mesela şuradaki bir açıyı buradan bakarak artı 330 diye de atıyorum tabii ki ifade edebilirsiniz veya eksi 30 diye de ifade edebilirsiniz. Şimdi bir açının değerli arkadaşlar şu şekilde baktığınızda ne yaptık? Buraya kadar 90. Atıyorum şurası ne oldu? Tam ortası olduğunu varsayın. 45 derece oldu. Geldik 90'a atıyorum 30 ekledik. Ne oldu? Şurası 90. Şu açı sonra şu açı işte şurası 120 derece oldu. Bu şekilde bu açı buraya geldiğinde 180 derece olmuş oldu. Buraya geldiğinde arkadaşlar özür şuraya şöyle 270'i geçtin, atıyorum 30 geçtin. Ne oldu burası? Şuradan itibaren geldiği için şuradan itibaren alacağımız için burası da 270 artı 30 eşittir 300 derece oldu. Aynı açıya şuradan da bakabilirsin. Bu defa bunu ne olarak ifade ettin? Artı olarak ifade ettin. Açıyı buradan ifade edebilirsin. 360 olduğuna göre şuradan 60 geldiğinde arkadaşlar aslında şu açıyla şurası 60 derece eksi 60 derece olduğunda ne olmuş oluyor? Öbür taraftan şurası da 300 derece olmuş oluyor arkadaşlar. Yani şu açının tümlerini ne yapmış olduk? Yapmış olduk. O halde bu taraftan bakarsanız eksi şeklinde, öbür taraftan saat ibresinin tersi yönünden bakarsanız da artı şeklinde açıları ne yapıyoruz arkadaşlar? Kontrol ediyoruz. Şimdilik değerli arkadaşlar eksen ve açı kavramlarını gösterdik. Değerli arkadaşlar, bilgi ne işe yarar? Bilgi arkadaşlar Biri 1000 yapmak için gereklidir. Yani biri 1000 yapmak istiyorsanız bunu bilgiyle yapabilirsiniz. Başka şekilde yapamazsınız. Yani çalışmadan olmaz. Matematiksiz teknik bilgi, teknik maharet arkadaşlar belli bir dereceye çıkamaz. Yani belli bir derecenin üstüne çıkamaz. Matematiksiz üretim olmaz. Matematiksiz ondan sonra fizik olmaz. Matematiksiz elektrik olmaz. Dolayısıyla bilmek ve bugün dünkünden daha fazla bilmek lazım. Yarın da bugünkünden fazla bilmek lazım. Dolayısıyla biz de bu şeyleri, yani prensibi işte hayata geçirmek için bu videoları çekip değerli öğrencilere, değerli takipçilere, değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.